Hocam bir insan hem liberalizmi hem de sosyalizmi savunabilir mi? Çünkü şu anki konjonktürde her ikisi de zaman zaman mantıklı geliyor. İkisinin arasındaki denge nasıl kurulmalıdır? İkisi de insanlığa lazım olan şeylerdir. Hangisi, bu iş tahterevalli gibidir. Hangisinin dengesi bozulsa, hangisi fazla güçlenmişse öbür tarafa ağırlık vermek gerekir. Liberalizm yahut kapitalizm denilen şey, özetlemek gerekirse parası olan düdüğü çalar demektir. En veciz ifadesi odur. Laissez faire, laissez passer demek. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler demek. Paran varsa kardeşim istediğini yap. Paran da yoksa derdine yan anlamına gelir. Bunun topluma dinamizm kazandırmak konusunda faydaları olduğu bilinen bir şey. Yani bir rekabet ortamında, bir serbest girişim ortamında insanların daha yaratıcı oldukları, tembelliğe daha az prim verdiği bilinen bir şey. Öte yandan bunun diğer anlamı altta kalanın canı çıksın demektir. Hiçbir toplum uzun vadede bunun sınırsızca ilerlemesine izin veremez. Veremez. Yok öyle bir şey. Yani gerçek dünyada bir toplumda altta kalanın canı çıkıyorsa, üste çıkanlar gitgide sayıca azalıp gitgide yukarı çıkıyorlarsa günü gelir insanlar buna yeter artık derler. Yani 10 kişiyi, 100 kişiyi, 1000 kişiyi sömürebilirsin. 8 milyar olunca başa çıkamazsın. Yani bir sınırı var bu işin. Diğer yanda toplumların kendi ortak çıkarlarını, herkesin çıkarını, zayıf olanın dahi çıkarını bir araya gelip ortak kararlarla, ortak bir akılla yönetebilmesi, güçlü olanın güçsüzü ezdiği düzeni iyi kötü regüle etmesi, toparlaması, aşırıya gitmesine izin vermemesi doğal bir içgüdüdür. Bunun da adına sosyalizm deniyor özetle.
Sosyalizmin fazlası açıkça zarardır. Bürokratik diktatörlüğe götürür, polis devletine götürür. Yani ortak kararlar bireylerin hak ve çıkarlarına üstün gelmeye başladıklarında bunun anlamı bir güç birikimidir. Bunun anlamı bir takım kurumların, bir takım kişilerin aşırı güçlenmesi demektir. Adı Stalin olur, başka bir şey olur. İnsanoğlu da her zaman hatırlamamız gerekiyor ki çiğ süt emmiş bir mahluktur. Fazla güç verirsen birilerinin eline, sopayı verirsen vurur kafana. Bu kadar. Onun için sopayı biraz verir gibi yapıp fazla vermemek gerekir. Kontrol mekanizmalarını kurman gerekir. Aynı şekilde parayı veren düdüğü çalar kardeşim, istediğin gibi at oyna dediğin zaman da aynı sonucu alırsın. Bu sefer adı Stalin olmaz, Thatcher olur. Memleketin içine sıçar. O yüzden bunlardan biri egemenken her zaman diğerini savunmak en doğru yaklaşımdır. Yes? Yes. Bir arkadaş ona gelmeden önce İskitlerin konuştuğu dil